Evet, aracımız iki bin on dört Audi A dört yüz yetmiş yedi beygir. Ön çeker multitronik bir şanzımana sahiptir. Aracımızın, e, otuz bin kilometre geriye bakım işlemi olacaktır. Müşterimizin şikayetine istinaden arka el freni çektiğimizde çıkartan ses bunlarda bir kroniktir. Onu temizleyeceğiz, o şikayeti gidereceğiz. Onun içi balçık yaptığından dolayı ve onun içi aşındığından dolayı o sesi yapıyor. Ve de ekstra olarak aracın şanzıman yağı değişecektir. Ve, e, bu işlemleri ben size tek tek anlatacağım ve de göstereceğim. Aracımızdan çıkan hava filtresi ömrünü tamamlamış. Bizim taktığımız ise aynı şekilde kaliteli bir şekilde takıyoruz. Bu da aracımızın yağ filtresi. Yağ filtresini değiştirirken bir tek yağ filtresini değiştirmek yetmiyor. O-ringi, bunlar eskisi. Bu ucundaki ve bu ucundaki iki tane de küçük adet o-ringimiz vardır. Bunlar değişmeyince motor yağ ikazımız yanıyor. Verimli olmuyor. Aracımızın motor yağı antifriz derecesini, e, ölçüyoruz ayrıyeten. Şimdi bazı ustalarımız diyor Akdeniz bölgesi zaten sıcak bir bölge. E zaten biz eksi onu on beşi görmeyeceğiz. Gerek yok diyorlar ama bu sadece soğukta donmak için düşünmeyelim. Bu yağlayıcı özelliği var. Eğer siz antifriz kullanmazsanız, eğer ucuz antifriz kullanırsanız motorun içi küflenir. Devir daimimiz bozulur, ne bileyim ekstra zararlar çıkartır. Bunun için antifriz ölçeceğimizde derecesine ve kalitesine bakmamız lazım. Olması gereken eksi yirmi dörtten aşağısı kurtarmıyor. Şu an bu aracımızın eksi otuz iki. Gayet iyi, ideal. Aracımızın fren hidrolik derecesini de ölçmemiz lazım. Bu fren hidroliği nasıl kötü oluyor? Fren hidroliğin içi nemlendiği için sıvıyla karışıyor ve kötülük derecesini nem ölçer aletimizle ölçüyoruz. Bu aletimiz kırmızı ışık yanarsa kötüdür. Evet. Şu an kırmızı yanıyor. Fren hidroliğinde değişmesi lazım. Biz bunun da ayrıyeten el freni motorlarını temizleyeceğimiz için ayrıyeten fren hidrolik değişim işlemini de yapacağız zaten. Aracımızın klima filtresi sağ ön yolcu koltuğunun ön tarafındaki yerdedir. Klima filtresini değiştireceğiz. Ben buraları önceden söktüm tabi. Bu kadar kolay olmuyor. Şöyle göstereyim. Şansımıza araçta çıkabilecek en kötü polen filtremiz çıktı. Yani bu karşı görünüyor. Yani bu havayı ne kadar tutabilir ki? Benim tercihim karbonludur. Yani şunu yan yana bile tutsanız ağırlığından gözle görülür. Tüm fark vardır. Şuna bakın. Çok kalın.
Aracımızın el freni onardık. Hidroliğini de değiştirdik. Şu an hidroliğimiz çok iyi. Aracımızın şanzıman yağını boşalttık. Geri motor koyacağız. altı buçuk litre dolum alıyor. Aracımızın motor yağını alttan saldık. Şimdi e, işlemimizi koymadan beş nokta iki litre motor yağı alıyor. Castrol Magnatec kullanıyoruz. Ağzımız kapalı. Buraya bana gelen müşterilerimizin güvenmediğinden değil, sadece işleri görsün ki rahat olsunlar. Başka bir isteğim yok. iki üç ay sonra yanındaki insanlar onu o paraya koymamıştır, onu olduysa o değildir, ağzı açıktır, içine başka marka koydular diye izlerime katılmasınlar diye ben açıyorum ve tüm müşterilerime videosunu atıyorum. Koyarken de gösterelim. Bu bidon dört litre. bir nokta iki daha ekstra ilave edeceğiz. beş otuz D P F'li tam sentetik motor yağımızdır. Ve bitti. Aracımızın el freni onardık. Hidroliğini de değiştirdik. Şu an hidroliğimiz çok iyi.